Merhaba sevgili gençler, hoş geldiniz. Bilgi Sarmal'dan Analitik Geometri iki, on birinci sınıf T Y T ve A Y T'de çıkabilecek şahane, harika sorular mevcut. Birlikte çözelim. Hadi başlayalım. Şimdiden başarılar diliyorum. Analitik düzlem orta noktayla anlatalım. Ağırlık merkezi var. Bir de paralel kenar mevcut. Orta nokta demek arkadaşlar, eğer iki nokta verilirse bu iki noktanın tam ortasındaki noktayı şu şekilde buluruz. Baştaki ile sondakini x apsisleri toplayıp yarısını alıyoruz. Yine ordinatlarını toplayıp yarısını alırsak orta noktayı buluruz. Aynı şekilde ağırlık merkezinde ise üç tane x'i topluyoruz ve üçe bölüyoruz arkadaşlar. Ağırlık merkezi bulurken üç tane noktayı x'leri topluyoruz, üçe bölüyoruz. Virgül. Y'leri topluyoruz arkadaşlar, yine üçe bölüyoruz. Burada da ağırlık merkezi. Şunu da hatırlatmakta fayda var. iki kata bir kat oran vardır. Buna da dikkat edin. ikiye bir oranı mevcuttur arkadaşlar. Paralel kenarda ise çok basit bir şekilde A ile E'nin toplamı eşit G ile C'nin toplamı. Yine aynı şekilde B ile F'nin toplamı eşittir H ile D'nin toplamı diyoruz ve örneklerimize geçelim. Sevgili gençler, orta noktayı soruyorsa hiç uzatmadan A B'nin orta noktasını şöyle diyebilirsiniz. Hemen x'leri toplayıp ikiye bölüyorsunuz. Yani eksi bir ile üçü topla, ikiye böl. Y'leri kendi arasında toplayıp ikiye bölüyorsunuz. Buradan da çıkacak sonuç şudur. iki bölü ikiden bir ve on iki bölü ikiden altı, bire altı, doğru cevap B seçeneği. Sevgili gençler, bakın A noktası B ve C'nin orta noktasıymış. B ile C'nin orta noktası nasıl bulunur? altı ile dördü toplayıp ikiye bölüyorum. Ve B ile altıyı toplayıp ikiye bölüyorum. B artı altı bölü iki. İşte orta nokta buymuş arkadaşlar. B C'nin orta noktası burasıymış. Peki bu kime eşitmiş? A noktasına eşitmiş. Yani A noktası dediğim şey neymiş? A'ya yedi. Peki ilk eleman ne bulduk? on bölü ikiden beş. Ee, burada da B artı altı bölü iki bulduk. Kime eşitmiş arkadaşlar bu? A virgül yediye eşitmiş. O zaman A eşittir beştir.
Aşikar A eşittir beş. Yine B artı altı ikiye bölümü yedi ise o zaman B artı altı dediğim şey on dörttür sevgili gençler. O zaman B eşittir sekiz olur. Benden A B'nin toplamı beş sekizde on üçtür. Doğru cevap C seçeneği. Devam ediyorum arkadaşlar. İlerleyen sorularda şekilli sorular var. Çok harika, mükemmel, olağanüstü sorular var. Videoyu sonuna kadar izlemenizde fayda var arkadaşlar. A B C'nin diyor ağırlık merkezi demek. Bakın çok basit bir şekilde x'leri topluyorum. sıfır, eksi üç var, sıfır var. üçe bölüyorum. Virgül, üç, bir ve beş. üç, bir ve beş toplayıp üçe bölüyorum. Ağırlık merkezi bu şekilde bulunur. Bunların toplamı eksi bir olur üçe bölerseniz. Bunlarısı dokuz bölü üçten üç olur. Eksi bire üç. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Devam ediyorum sevgili gençler. Yine ağırlık merkezi diyor burada arkadaşlar. A B C'nin ağırlık merkezi orijin. Orijin demek sıfır virgül sıfır noktasıdır. Yani eksi bir, bir ve x eksi biri topluyorum. Eksi bir, bir ve x eksi biri toplayıp üçe böldüğümde orijini vermesi lazım sıfır. Aynı şekilde üç, dört ve y artı biri toplayacağım. üç, dört, y artı biri toplayıp üçe böldüğümde sıfır vermesi lazım. Bakın burada gerekli e, düzenlemeler yapılırsa eksi bir artı bir gider. İç dış yaparsanız x eşittir bir çıkar. Yine burada topladığımızda sekiz y eşittir eksi sekiz olur sıfırdan. E, x çarpı y'yi soruyor. Bu x'in çarpımı da eksi sekiz olur. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Hiç vakit kaybetmeden arkadaşlar devam ediyorum. Takıldığınız olursa lütfen yorumlara yazın. Ben size ayrıntılı bir şekilde çözüm yaparım. Bakın nasıl kolay çözeceğiz bunu. Çok basit bir yöntem var sevgili gençler. Bakın şöyle bir şey düşünebilirsiniz. beşten altıya ne olmuş? Bir birim artmış. O zaman burada da bir birim artacak. ikiden bir birim artırıyorsunuz. üç virgül. Yine aynı şekilde şöyle düşünüyoruz arkadaşlar. sıfırdan ikiye iki birim artmış. Aynı şekilde burası da iki birim artacak. iki birim artırırsak eksi üçe iki eklerseniz eksi bir olur. Demek ki D noktası üçe eksi birdir. O da doğru cevap C seçeneğidir. Öğretmenim böyle değil başka yoldan anlatır mısınız? Bakın başka yoldan anlatayım size.
Bakın beşten iki ile beş arasında nasıl bir ilişki var? üç azaltmış. beşten üç azalt. altıdan üç azalt. Böyle de düşünebilirsiniz. üç olur. Yine sıfırdan eksi üçe üç azalmış. ikiden üç azaltırsanız eksi bir olur. Bu şekilde de düşünebilirsiniz. İster yatay ister dikey olarak düşünebilirsiniz. Bakın yine çok şahane güzel bir soru sevgili gençler. Hadi bakalım. Tam da T Y T'de çıkabilecek sorulardan biridir bu. Şöyle ki sıfırdan bire ne olmuş? bir artmış. O zaman burayı da bir arttırıyorsunuz. Ne oldu? iki oldu. birden dörde ne olmuş? üç artmış. O zaman burayı da üç arttırıyorsunuz. üç üç daha altı oldu. E benden A C arasındaki uzaklığı soruyor. A C uzunluğu şöyleydi. Hatırlayalım, iki nokta arasındaki uzaklık. Birinci videoda anlatmıştık. Sıfırdan ikiyi çıkartıyoruz. Karesini alıyoruz. Sıfırdan ikiyi çıkart. Karesini al. Yine birden altıyı çıkartıyoruz. Karesini alıyoruz. birden altıyı çıkart. Karesini al. Burada dört, yirmi beş daha yirmi dokuz olur. Karekök yirmi dokuz bizim aradığımız cevap. Doğru cevap D seçeneği. Hiç vakit kaybı yapmıyorum sayın seyirciler. Geçiyorum yedinci sorumuza. Eşit uzaklıkta bulunan ve x ekseni üzerinde olan, x ekseni üzerinde olan noktalar x'e sıfır şeklinde gösterilir. Bu neymiş? A noktasına ve B noktasına eşit uzaklıktaymış. Yani iki virgül eksi iki ile dörde sıfıra eşit uzaklıkta. Bunlar birbirine eşitmiş arkadaşlar. Peki iki nokta arasındaki uzaklık nasıl bulunur? Şöyle bulunur arkadaşlar. Bakın karekök içerisinde x'ten ikiyi çıkartıyorum. X eksi ikinin karesi artı y'den y'yi çıkartıyorum. Sıfırdan ikiyi çıkartıyorum. sıfır eksi eksi ikiden artı iki olur. Burası parantez eşittir. Yine aynı şekilde x'ten dördü çıkartıyorum. X eksi dört. Sıfırdan sıfırı çıkartırsam da yine sıfır olmuş olur. Yazalım. Bakın burada her iki tarafın karesini aldığınızda karekökler gider. Kare açılımı yapıyoruz. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Artı ikinin karesi dört eşittir. Birincinin karesi x kare eksi sekiz x artı dördün karesi on altı. Burada gerekli düzenlemeler yaparsak sevgili gençler x kareler birbirini götürür. Eksi sekiz artı sekiz diye geçer. Buradaki sekiz öbür tarafa sekiz olarak negatif olur. X eşittir iki çıkar. Doğru cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar. Geçiyorum Sekizinci soru. Diyor ki A B uzunluğu beşmiş. Bakın A B uzunluğunu nasıl buluyoruz? Önemli iki nokta arasındaki uzaklık şöyle bulunur her zaman. ikiden beşi çıkart. iki eksi beşin karesi artı birden K'yı çıkart ve karesini al. Kime eşitmiş? beşmiş. Arkadaşlar burası üç oldu. Eksi üçün karesi artı üç olmuş olur. Yani üç, dört, beş üçgenidir. Bizim için zaman çok önemli. Yani burası üç. O zaman burası dört olacak. Mutlak değer olarak bir eksi k dörde eşittir. Burada iki tane durum vardır sevgili gençler. bir eksi k ya dörttür veya bir eksi k eksi dörttür. E, k buradan eşittir. Ya eksi üç çıkar. K ya eşittir. Kaç çıkar? beş çıkar. K'nın alabileceği değerler toplamı ikidir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Umarım anlaşılıyordur arkadaşlar. Bakın gayet güzel sorular sevgili gençler. Diyor ki burada üçe dört noktasıymış. Dikdörtgenin köşegen uzunlukları toplamı nedir? Sevgili gençler köşegen dediği olay şurası. üç, dört, beş üçgeni. E buna aynıdır köşegenler. E bu da aynıdır. E dolayısıyla üç, dört, bu uzunluk beş ise e bu da beştir arkadaşlar. Burası da beş ve burası da beş. Diyor ki köşegenler toplamı beş, beş daha on olur. Hiç burada uzatmaya gerek yok. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Geldik onuncu soruya. Bakın çok güzel bir soru, şahane bir soru. Bu soruyu nasıl yaparız <clears throat> arkadaşlar? Bunu şöyle yapalım. E noktası verilmiş eksi ikiye eksi bir. F noktası beşe altı ve G noktası da sıfıra dört. Ben bu üçgenin ağırlık merkezini bulmak istiyorum. Şöyle ağırlık merkezi. Önce şunu çiziyorum ve burada ağırlık merkezini bulmak istiyorum. Kimin? Şurası, şurası ve şuranın ağırlık merkezi dediğim olay şurada olur arkadaşlar. Peki ağırlık merkezini bulmaya çalışalım sevgili gençler. Ee, şöyle ki beş, sıfır ve eksi ikiyi toplayıp beş artı sıfır ve eksi iki üçe bölüyorum. O da ne çıkar? bir çıkar. Demek ki burayı bir buldum. bir. Peki y'yi nasıl bulacağım? Eksi bir var burada. altı var. Artı altı artı dört bölü üç yapıyorum. dokuz bölü üçten üç. Demek ki burayı da üç buldum. Şimdi burada nasıl bir ilişki var onu ben size anlatayım. Ee, sevgili gençler şöyle bir olay var burada arkadaşlar. Ee, şöyle bir şey düşünebilirsiniz. Ee, Buradan şöyle bunu eğer uzattığınızda ve şunu böyle getirdiğinizde arkadaşlar, orada tabi orada kesişiyor. E, dolayısıyla şöyle üç yüz on iki diye bir olay var burada. E, şöyle ki ben buraya yazayım arkadaşlar. Şimdi bakın üç K, bir K ve iki K diye bir olay var arkadaşlar. Şimdi bunu mutlaka bu şekilde vermemiz gerekiyor. Bunu bu şekilde verdikten sonra olay şudur. Şimdi bakın iki K var burada. Burada ise dört K arkadaşlar. Burada ise dört K. Veya ağırlık merkezi büyüğün ağırlık merkezi şeklinde de yine ikiye dört şeklinde de düşünebilirdiniz yani. Ben şu anda biraz belki uzatmış da olabilirim ama şimdi bakın eksi ikiden bire nasıl bir değişim olmuş? iki K'da üç birimlik artmış. O zaman dört K'da ne olacak? iki katı altı birim artacak. bire altı eklerseniz yedi olur. Peki C noktasını istiyordu benden. Yine rengimi değiştiriyorum. Diyorum ki arkadaşlar şöyle bir şey söylüyorum. Bakın eksi birden üçe iki K'da dört birim artmış. dört birim. O zaman buradaki dört K olduğu için dört K'da ise iki katı olan sekiz artması lazım. E, üçtü. üçe sekiz eklediğimizde on bir olur. Doğru cevap yediye on bir. O da E seçeneği olmuş oluyor. E, güzel bir e, ağırlık merkezi sorusuydu sevgili gençler. Geldik şimdi en önemli e, güzel soruların olduğu, yeni tarz ve şekilli soruların olduğu kısma geldik arkadaşlar. Lütfen buraları dikkatlice e, takip edin. Çünkü sınavda böyle çıkıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bakın D B dört birimmiş. O zaman burası dört. Ve bu bir eşkenar üçgenmiş. Hemen hiç uzatmadan şuraya altmış diyorum. altmış derece diyorum. Peki burası otuz derece olur mu? Olur. doksan derecedir bu. otuzun karşısı hipotenüsün yarısı, burası iki birim. O B uzunluğu iki birimse O A uzunluğu dört birimdir. E, toplam burası altı birim oldu. Eşkenar üçgenin bir kenarı altı. Formülümüz eşkenar üçgeni unutmayın. A kare kök üç bölü dörttür alanı. altının karesi kök üç bölü dörtten sonuç otuz altı bölü dört dokuz kök üç olur. Doğru cevabımız D seçeneği arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Lütfen anlaşılmadıysa yorumlara yazalım. Ben size ayrıntılı bir şekilde açıklama yaparım. E, videoyu beğendiğiniz için, abone de olduğunuz için çok teşekkür ederim. Desteğiniz için arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayınız. Şimdi geldik buraya. Bakın bu güzel bir soru. Şahane bir soru. Ben D C uzunluğuna iki K yazarsam şuraya iki K.
Bunlar K ve K olur. Buradaki bilgi budur. Şimdi bakın ikizkenar üçgen olduğu için ikizkenar yamuk olduğundan dolayı burası bir birimse o zaman burası da bir birimdir. Ve burası eksi dört noktası olur. Yani şu uzunluk dört birim oldu. Burası dört birimse o zaman burası iki birimdir. Burası da iki birimdir. Peki Pisagor bağıntısından dörtten bir çıktı kök üç. Bu yükseklik de kök üçtür. Ve burayı da dört bulmuştuk. Şimdi yamuğun alanı nasıl bulacağız? Yamuğun alanı şu uzunluk alt taban altı. beş bir de altı artı üst taban. Üst tabanımız dört çarpı yükseklik. Yükseklik kök üç bölü iki. onu ikiye böldük. beş kök üç olur. Doğru cevap B seçeneği arkadaşlar. Bu güzel bir soruydu sevgili gençler. Bakın burasının dört olduğunu ve bunların iki olduğunu burada da Pisagor bağıntısı yaptık. bir kök üç ikiden bulduk canlarım benim. Bakın geldik yine güzel. Tam da sınavda çıkabilecek hem T Y T hem A Y T'de çıkabilecek şahane bir soru. on birinci sınıflarında yazılı sınavında çıkması muhtemeldir arkadaşlar. Eğer böyle bir şey görürseniz sevgili gençler aklınıza benzerlik gelsin. Nasıl benzerlik gelecek? Hemen şimdi buradan birleştiriyorum buraya arkadaşlar. Bu tarz sorularda doksan görürseniz hemen alfa teta yazın. Ben buraya alfa yazarsam burası teta olur. Evet. Şurası doksan olduğu için buraya alfa ve buraya teta kaldı. Şimdi bakın. Veriyor burada O A üç birim veriyor. üç, dört, beş. O zaman burası da beş. D C de beş. Peki D C beş ise B C ne olur? on olur. Bakın beşe on oran var. iki kat. Bunlar benzer üçgenler. Dikkatinizi çekeyim. Benzer üçgenler. Teta'nın karşısında üç var. Bakın doksanın karşısı beş, doksanın karşısı on. iki katı. Teta'nın karşısı üç, teta'nın karşısı altı. E, alfanın karşısı dört, alfanın karşısı sekiz olmuş olur. Benden C noktasını soruyor. Yani burası eksi sekize yükseklik altı, dörtte on. Eksi sekize on. Doğru cevap A seçeneği. Bu tarz böyle mutlaka ve mutlaka hemen alfa teta diyorsunuz ve benzerlikten bu sorunun çözümlerini yapıyorsunuz. Aynı şekilde burada şahane bir soru, güzel bir soru arkadaşlar. C noktasını soruyor. Hemen böyle sorularda ben alfa teta yazıyorum. Bakın alfa teta. O zaman burası teta oldu. Alfa artı teta doksan. Burası alfa oldu. Benden diyor ki O A A D'ye eşitmiş. Bakın şunlar eşitmiş. Şurası şuraya eşitmiş. Demek ki bunlar eş üçgenler. Benzer bile değil. Eş diyoruz arkadaşlar. Şimdi ne demiş? A B yirmi demiş. Burası yirmi.
O zaman alfanın karşısı yirmi ise burası da yirmidir ve burayı da on beş vermiş. O zaman buranın tamamı yirmi ise buraya beş kaldı. Teta'nın karşısında on beş ise teta'nın karşısı on beştir diyoruz. Çünkü burası şöyle dik verilmiş arkadaşlar. O C'ye dik. Peki benden ne istiyor arkadaşlar? Benden şunu istiyor sevgili gençler. Bakın benden istediği şey şu. Ee, şuradan böyle bir dik indik. Ee, ve şuraya doksan derecemizi yapıştırdık. Şimdi e, alfa, burası teta, burası alfa olmuş oluyor. Burası da teta olmuş oluyor. Ben on beş, yirmi, yirmi beş üçgeninden yüksekliği bulmaya çalışıyorum. Şimdi burada alan formülünden yirmi beş çarpı h eşittir on beş çarpı yirmi bölü ikileri var. Bölü ikileri yazmama bile gerek yok. Bunlar çünkü sadeleşiyor. O zaman h buradan beşe bölürseniz üç çarpı dörtten on iki. H on iki oldu. Şimdi burasını on iki bulduk ya arkadaşlar. E bu da yirmi idi. beşin dört katı, üçün dört katı, o zaman burası on altı olur. Demek ki on altıya on iki. on altıya on iki C noktasının koordinatları on altıya on iki şeklinde düşünebilirsiniz. Güzel bir soru arkadaşlar. Tam da böyle sınavda çıkabilecek bir soruydu arkadaşlar. Yine aynı şekilde buradan şöyle bir dik çektiğimizde burada ise e, eksi sekiz noktası burası ve burası da eksi dört noktası. E, dikten dik inmişse öklit vardır. Öklit ne demek? Hamburgerin karesi, patates kızartması. H kare P K. E, burası sekiz ise buraya da x diyoruz arkadaşlar. E, dördün karesi eşittir sekiz çarpı x'ten x eşittir iki birim çıktı. Peki burası iki birim. E sekiz birim de burada on. Yani B noktası eksi on olmuş olur. B noktasının koordinatlarını soruyor. Eksi ona sıfırdır. Dikten dik gelmişse H kare P K. Hamburgerin karesi, patates kızartması. Ne zaman? Dikten dik iniyor. Arkadaşlar H P K. Aklınıza gelsin. H kare P çarpı K Öklit temel bağıntısı. Geldik. <clears throat> E, içten ve dıştan bölen e, for, e, şey var arkadaşlar. Bir nokta verilirse e, K oranında e, bir C noktası tarafından bölünüyorsa e, o mesafeyi e, bulabilmek.
Ee, şimdi bunların formülü var ama ben bunu formülsüz size anlatmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Şöyle ki siz de formülsüz yaparsanız A B'ye bir K verirseniz B C'de iki K. Bakın formülsüz nasıl? Şimdi bir K mesafede nasıl bir değişim olmuş? üç artmış. O zaman iki K mesafede bir K'da üç ise iki K'da altı artması lazım. bire altı eklerseniz yedi. Bakın bu kadar basit. Sonra devam ediyorum sevgili gençler. Yine aynı şekilde üçten beşe ne olmuş? bir K mesafede iki artmış. O zaman iki K'da arkadaşlar diyoruz ki iki K'da dört artması lazım. beşe dört eklerseniz dokuz olur. yediye dokuz bizim aradığımız cevaptır. Doğru cevap C seçeneği. Hemen hiç vakit kaybetmeden sekizinci soruya. Bakın bu da güzel bir soru. Çıkabilir. Tam da böyle T Y T'lik bir soru gençler. Bilgi sarmalı çok kaliteli güzel sorular hazırlanmış arkadaşlar. Bunları sizinle e, çözüyorum. Paylaşmaktan gurur duyuyorum arkadaşlar. Bakın ki şöyle. Şimdi bunların hepsi eşit olduğundan dolayı üç tane adım var. Çekirge burada atlamış, zıplamış. Nasıl olmuş? bir, iki, üç. üç kez zıplamış, altı. Her birinde iki. bire iki eklerseniz üç. üçe iki eklerseniz beş. beşe iki eklerseniz yedi. Böyle zıplıyor. Sonrasında arkadaşlar yine aynı şekilde şöyle düşünelim. Yine üç zıplamada üç gitmiş. O zaman bire bir ekliyorsunuz iki, bir eklerseniz üç, bir eklerseniz dört. Demek ki benim şuradaki noktam beşe üçtür. Bunu tespit ettik. Anlaşıldı mı burası? Anlaşıldı. Şimdi bunlar birbirine eşit. Şurası, şurası ve şurası eşit arkadaşlar. Şimdi buradaki bir birimlik mesafede beş artmış. O zaman beş artacak, beş artacak, beş artacak. sıfır, beş, burada on olacak. Burada on beş olacak. O zaman buraya ne gelecek? yirmi olacak. Yine aynı şekilde bakın düşünüyoruz. ikiden üçe bir artmış. O zaman burada dört olacak. Burada beş olacak. Burası da altı olacak. Birer birer arttırdık. D noktasını soruyor benden. D noktası yirmiye altı. E seçeneği. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Böyle birer birer burada atlattık. Geçiyorum sevgili gençler dokuzuncu soruya. Yine A C uzunluğuna ben bir K yazarsam B C uzunluğu iki K'dır. İster içten bölsün ister dıştan bölsün arkadaşlar. Bunu şöyle düşünüyorsunuz. Şimdi üç K'da nasıl bir değişim olmuş? Şöyle düşünelim. Bakın dokuz artmış burada. Şu şekilde düşünürseniz üç K'da dokuz. bir K'da üç artar. O zaman buradan buraya üç artacak.
Evet. Eksi sekize üç eklerseniz eksi beş. Peki y'yi düşünelim sevgili gençler. Y'yi de şu şekilde düşünelim. Şimdi bir eksi birden ne olmuş? Eksi dörde. Şimdi eksi birden eksi dörde üç azalmış. üç K'da üç azalmış. O zaman bir K'da bir azalacak. bir azalırsa eksi iki olur. Ee, o da eksi beş ile eksi iki. Doğru cevap C seçeneği. Geçiyorum arkadaşlar. onuncu soru. Bakın bu da güzel sorulardan biridir arkadaşlar. Ben eğer orta noktalarını birleştirirsem canlarım. Bakın orta noktalarmış bunlar. Bunları birleştiriyorum. Şöyle birleştiriyorsun. Orta noktaları birleştirirseniz şöyle bir şey ortaya çıkar arkadaşlar. Evet. Şimdi bunları yazalım. E noktası neymiş? bire iki. F noktası ne? ikiye üç. Bakın güzel bir soru. Bunları mutlaka ve mutlaka yazın. üçe beş. E, H noktası A'ya B. Şimdi sevgili gençler. Bakın bu orta noktalar birleştirdiğinden dolayı paralel kenarmış gibi düşünebilirsiniz. Bu bir paralel kenar arkadaşlar. Yani ikinin bir fazlası üç. O zaman birin bir fazlası iki şeklinde düşünebilirsiniz. Yine aynı şekilde canlarım. üçün iki fazlası beş, ikinin iki fazlası dört şeklinde düşünebilirsiniz. iki çarpı dört sekizdir. Çünkü paralel kenar gibi düşünebilirsiniz. Orta noktaları birleştirdiği için bu şekilde düşünmenizde fayda vardır. Bence güzel bir soru, güzel düşünülmüş bir soru. Böyle çözdük. İsterseniz şöyle de düşünebilirsiniz. ikinin bir eksiği bir, üçün bir eksiği iki. üçün bir eksiği iki, beşin bir eksiği dört. O şekilde de düşünebilirsiniz. iki çarpı dörtten o da eşittir sekiz bulmuş olduk. Evet sevgili gençler, geldik analitik geometri iki videosunun son sorusuna. Bu da güzel bir soru. Daha önceki yıllarda çıkmış bir sorunun benzeri bu arkadaşlar. Bakın A noktasını soruyorsa yine burada benzerlik yapacağız sevgili gençler. Bakın bunların püf noktası şöyledir. Burası doksan derece. Ben buraya alfa, şöyle buraya alfa, şuraya teta. Şimdi bunları düzgün çizeyim ben arkadaşlar. Şimdi bakın şuradan şöyle, şuradan şöyle. Ve burada da şöyle bir şey yapabilirim arkadaşlar. Şuradan getirebilirim. Yani bu, bu şekilde hiç uzatmadan şöyle düşünebilirsiniz. Şimdi burası doksan derece. Ben buraya alfa ve buraya teta yazarsam, yine yan tarafına alfa yazarsam ve teta yazarsam, çünkü bunlar doksan doksan derecedir.
Şimdi doksan derecenin karşısındaki karenin bir kenarı olduğu için bunlar ikisi eş üçgenlerdir. Bakın burası önemli. Püf noktası bu. Dolayısıyla o zaman alfanın karşısında eksi dört ise bu alfanın karşısı burası eksi dört birimdir. Yani uzunluk olarak tabii dörttür. Ama noktasal olarak eksi dörttür. Şöyle burası dört birimdir. E, teta'nın karşısında bir birim ya burası. O zaman teta'nın karşısında burası da birdir. Yani eksi dörtten bir aşağı gelirseniz eksi üçe denk gelir burası noktasal olarak. E, A noktasını soruyor. Eksi dörde eksi üç. Eksi dörde eksi üç. C seçeneği. Bakın güzel kurgulanmış bir soru. Evet canlarım. E, analitik geometriden videoları çekmeye devam edeceğim. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.